Merhaba herkese. Şen Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle bayılacağınız bir çiçek ekmek yapacağız. Hazırlaması son derece basit ve çok eğlenceli bir ekmek. Yapımına geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi daha fazla zamanınızı almadan buyurun yapımına geçelim. İhtiyacımız olan malzemeler: bir paket toz maya, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı, beş buçuk su bardağı un, iki su bardağı su. Mutfak şefime mayayı ve şekeri alıp üzerine suyu ilave ediyorum. Daha sonra tuzu ve eritilmiş tereyağını da koyuyorum. Unumun yarım su bardağını bırakıp beş su bardağı unumu da mutfak şefime alıp yoğurmaya başlıyorum. Kalan unumu da ilave edip yoğurmaya devam edeceğim. Yaklaşık bir beş dakika yoğurduktan sonra hamurumun kıvamı tam da şu anda gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Son kez elimle de bir kez yoğurdum. Üzerine bir streç film örttüm. Mayalanma işlemini hızlandırmak için daha önceden fırınımı elli dereceye ayarlamıştım. Şimdi hamurumu önceden ısıttığım fırınıma veriyorum. Tabi bu sırada fırının altını kapatmayı unutmayın. Yaklaşık bir saatin sonunda hamurum çok güzel mayalandı.
Yapışmaması için hamurumun altına birazcık un serptim. Kenarlarından içe katlayarak düzgün bir form vermeye çalışıyorum. Katladığım kısmı alta gelecek şekilde ön yüzünü çevirdim. Tam yedi parçaya böleceğim. Bezelerimi yapıp altına yağlı kağıt serdiğim bir kelepçeli kalıbın içine yerleştiriyorum. Benim ekmeğimde gördüğünüz gibi çok kabarmış bir ekmek istemiyorsanız eğer daha geniş, daha yayvan bir kalıp kullanabilirsiniz. Kelepçeli kalıbımın üzerini bir streç film ile örttüm. Yaklaşık on dakika daha mayalandıracağım. Eğer bu aşamada çok fazla mayalandırırsanız streç filmi hamurunuz yapışabilir. O yüzden çıkarttığınızda sorun yaşayabilirsiniz. Gözünüz hamurun üstünde olsun. Şimdi ekmeklerimin üzerine bir yumurta sarısı sürüyorum. Süslemek için ben haşhaş, çörek otu, susam ve biraz kabak çekirdeği ile ay çekirdeği kullandım. Şimdiden harika görünüyor. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Evet, ekmeğim şahane oldu. Fırından çıkarır çıkarmaz üzerine şöyle üç dört damla su damlatıyorum. Ve üzerini temiz bir bezle örtüyorum. Bu şekilde ekmeğimiz çok yumuşak olacak.
Ve evet, ekmeğimiz hazır. Günlerce tazeliğini koruyacak bir ekmek yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.